Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber en hızlı şekilde YouTube'da 4000 saati tamamlama yöntemlerinden bahsedeceğiz. Bu videomuz birazcık hızlı bir video olacak çünkü bayram sürecindeyiz. Fakat merak etmeyin, bayramdan sonra uzun ve detaylı videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Şu anda ekranda bir tane takipçimizin YouTube kanalı var. Kendisi bizlerden izlenme istediği Discord sunucumuza yazdı. Biz de bugün ona hem 4000 saat izlenme kazandırma yöntemlerinden bahsedeceğiz, hem de bir miktar ona 4000 saat konusunda yardımcı olmaya çalışacağız. Sizler de ister bu videonun yorumlar kısmına, ister Discord sunucumuzdan bizlere yazarak arkadaşlar bizlerden ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz. Sunucu linklerimiz yorumlar kısmına bulunmakta. Bugün smm.com.tr sitesini kullanarak arkadaşlar kanalımızı geliştireceğiz. Bu sitenin linklerini biz yorumlar kısmına koyduk. Sizler de yorumlar kısmına smm.com.tr sitesine ulaşabileceksiniz. İlk olarak hızlı üyelik butonuna tıklayıp siteye kayıt olmamız gerekiyor. Fakat merak etmeyin, kayıt olurken kanalımızla alakalı herhangi bir şey girmemize gerek yok. Normal bir şekilde kayıt oluyoruz. Daha sonra geri gelip giriş yapıyoruz. Evet, siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz başlayalım. Bu sitenin güzel bir özelliği var. Hem bakiye ekleyerek yani ücretli bir şekilde yapabiliyorsunuz, hem de ücretsiz bir şekilde bu işlemleri yapabiliyorsunuz. Bakiye ekle kısmına tıklayıp siteye bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Bütün ödeme yöntemleri var. Dilediğiniz gibi kullanıp siteye bakiye ekleyebilirsiniz. Ya da satış ortaklığı bölümünü kullanarak arkadaşlar ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada bir davet linkiniz var. Bu davet linkinizi kopyalayıp çevrenizdeki insanlara göndermeniz lazım. Onlar sizin linkinizle siteye giriş yapıp bir ödeme yaparsa yaptıkları ödemenin bir miktar size geliyor ve bu sayede para kazanıyorsunuz. Bakiye kısımlarını hallettikten sonra artık sipariş verebiliriz arkadaşlar. Kategori kısmına tıklıyoruz ve bakın burada bütün sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. Biz YouTube kısmını kullanacağız. Burada YouTube'la alakalı izlenme, abone, beğeni, 4000 saat gibi birçok aslında YouTube'la alakalı detaylı kategoriler bulunmakta. İstediğinizi kullanarak kanalınızı geliştirebilirsiniz. Biz YouTube 4000 saat izlenme süresi kısmına tıklıyoruz. Servis bölümüne tıklayıp bir tane servis seçmemiz lazım. Bakın burada belirli başlı kurallar var. Mesela en az 3 dakikalık videoyu gönderebilirsiniz. En az 5 dakikalık video gönderebilirsiniz şeklinde. Bunları detaylı bir şekilde inceleyin. Biz bir tanesine tıkladık. Açıklama bölümünde mutlaka okuyun. Asla okumana sipariş vermeyin. Zaten burada bizlere yazmışlar. En az 3 dakikalık bir video olmalıdır diye belirlemişler arkadaşlar. Kanalımıza geliyoruz ve bir tane videomuzun üstüne tıklayıp paylaş butonuna tıklayıp bağlantısını kopyalıyoruz. Gelip link bölümüne yapıştırıyoruz ve atmak istediğimiz izlenme süresi miktarını buraya gireceğiz. Mesela 200 tane bizim için ihtiyacımızı karşılayacaktır ya zaten. Yazdık. Sipariş butonuna tıkladık ve şu anda 200 tane izlenmemizi göndermiş durumdayız. Artık hem videomuza 4000 saat izlenme konusunda yardımımız olmuş olacak, hem de videomuza izlenme gelecek. Bu sayede çift şekilde videomuzu geliştirmiş olacağız arkadaşlar. Bu verdiğimiz siparişleri siparişin bölümüne gelerek kontrol edebiliyoruz. Anlık sipariş kontrol, detaylı kontrol yapabiliyoruz. Ya da destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunların hepsi site içerisinde mevcut. Sizler de bu kadar kolay bir şekilde sipariş verebiliyorsunuz. Bunun kanıtını yapamayacağız çünkü kanal bize ait değil arkadaşlar. O yüzden bu izlenmemiz gelecektir. 4000 saate bir katkımız olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.